Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir hafta ve yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu video serisinde sizlerle beraber D O M operasyonlarını görmeye çalışacağız. Artık eğlenceli ve zevkli bir bölüme giriş yaptık. Temel konuları öğrendik, mantığını anladık, örnekler çözdük, noktaladık onları. Şimdi D O M'ları görmeye çalışacağız. Benim bir müfredatım var arkadaşlar. Bu müfredatı takip ederek konuları elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Arada kaçırdığım konular falan olabilir. Eğitim yayınladıktan sonra gelen talepler üzerine aradaki açıklarımı da kapatacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar bu derste D O M'u anlayacağız. D O M aslında Document Object Model anlamına geliyor. Sizin bir web sayfanızda bulunan bütün elementlerin toplamına aslında D O M deniyor arkadaşlar. Sizin elementleriniz o yapmış olduğunuz H T M L sayfaları üzerinde gezinmeye, elementlerin üzerine gezinip birini seçip üzerinde işlemler yapmaya, dinamik işlemler yapmaya D O M deniyor arkadaşlar. Anlamadınız biliyorum. Bunu örneklerle detaylı olarak anlatacağım. Çünkü bu şekilde anlatınca anlaşılmıyor gerçekten. Ya biraz bakalım dedim. Hani makale okuyalım dedim. Acelemiz yok. Mantığını detaylı anlayalım. Başkasının bakış açısıyla da göstermek istiyorum. Bakın adam demiş ki D O M H T M L dokümanları içerisinde bulunan o H T M L'ler, H R'ler, işte B etiketi, P etiketi, birçok H T M L etiketleri, elementlerinin kolaylıkla erişim sağlamak ve üzerinde işlemler yapmak için tasarlanmıştır diyor. Her şeye erişim sağlayabiliriz. İşte H T M L etiketine, head'e, body'ye, bunların içindekilere hepsine erişim sağlayabiliriz. Bu matruşka örneğini vermiş arkadaşlar. Gerçekten de böyle. Mesela şu matruşkanın içinden şunu çıkarıyorsunuz. Bunun içinden bunu çıkarıyorsunuz. Ve buradaki document objesi en büyük matruşkayı temsil eder demiş adamın biri. Yani hep bir içinden bir şeyleri çıkararak bir şeylere erişiyorsunuz. İşte body'nin içindeki div'i yakalıyorsunuz. Div'in içindeki U L'yi yakalıyorsunuz. U L'nin içindeki li'yi yakalıyorsunuz. İşte li'nin içindeki A'yı yakalıyorsunuz gibi. Hep böyle elementler üzerinde gezinme muhabbeti var burada. Bunun tamamen amacı şu arkadaşlar. Runtime'da dinamik olarak bir butona tıklanıldığında, bir şey olduğunda dinamik olarak e, o H T M L sayfası üzerinde manipülasyon yapmak, değişiklik yapmamızı sağlıyor. Ön yüzde sağlıyor. Backend tarafı falan yok. Ee, JavaScript bir zamanlar bunu yapmakla meşhurdu. Artık JavaScript kullanım amacı bu D O M değil. Bir zamanlar sadece D O M yapmak için JavaScript kullanıyorduk. Artık Node nokta J S falan çıktı. JavaScript backend tarafına da hakim olmaya başladı. İki taraflı çalışmaya başlayınca bu D O M'un modası geçti. Ama bunu bilmek lazım. Niye? Bazen bir proje yaparsınız. Bu D O M size hayat kurtarır. Bunu bilmek de çok güzel fayda sağlayacağına kesinlikle inanıyorum arkadaşlar sizlere.
Şöyle bir resim koymuştu. Ben bu resmi aldım. Şimdi bunu anlatacağım. Burayla benim işim bitti. Şimdi ben şuraya gelmek istiyorum arkadaşlar ve şurayı büyütüp kalemimi alacağım. Şimdi normalde bizim bir H T M L sayfamız içerisinde H T M L etiketimiz vardı değil mi? Sonra bu H T M L ikiye bölünüyordu. Head ve body şeklinde dallanıyordu. Head'in içinde title, işte title vardı. Ondan sonra link rel'ler vardı falan. Ee, ondan sonra body'mizin içerisinde de bizim bütün elementlerimize tanımladığımız body elementimiz var. Bu şekilde dallanıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir hiyerarşik bir yapı mevcut. Onun yapısı da şu şekilde oluyor. Şimdi head fark ettiyseniz title'ı içeriyor arkadaşlar. Yani şey gibi düşünün. Head'i bir kutu gibi düşünün. Kutunun içinde title var. Demek ki o head o kutuyu, title'ı içeriyor. Veya mesela body'yi düşünün arkadaşlar. Body de bir kutu gibi görün. Bu kutunun içerisinde A etiketi var. H bir var. P etiketi var. Div'ler var. U L'ler var. Demek ki body de bir kutu. Onun içerisine de tanımladığımız elementlerimiz var. Ondan sonra fark ettiyseniz H T M L de bir kutu gibi aslında, bir container gibi düşünün. H T M L de hem head'i hem de body'yi içeriyor arkadaşlar. Çünkü H T M L'i açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, ikisi arasına yazıyorsunuz. Demek ki hangi ikisi arasında kalıyorsa o kutu oluyor, o container oluyor, o base oluyor artık ne derseniz. Bakın H T M L de arkadaşlar document objesi içerisinde. Bizim document denilen bir objemiz var, doküman. H T M L'miz de bu dokümanın içerisinde. Demek ki ben dokümanı alırsam aslında bütün sayfayı yakalamış olurum. Veya ben buradaki H T M L'yi alırsam bunların hepsine erişebiliyor olurum. Head'i yakalarsam sadece head'in bölümüne erişirim. Body'yi yakalarsam body'nin içindekilere erişebilirim. Burada bir parent-child muhabbeti var arkadaşlar. Child zaten çocuk, parent de onun annesi gibi düşünün. Bir de sibling dediğimiz şey var. Sibling de kardeş demek. Yani şöyle oluyor. Şimdi bizim buradaki H T M L'miz çocukları head ve body'dir arkadaşlar. Bakın H T M L'nin head ve body adında iki tane çocuğu var. Çünkü bu head ve body H T M L'nin içerisinde tanımlandı. Daha sonra head'in içinde de title var. Yarın link rel'ler falan olacak. Farklı şeyler olacak. İşte meta etiketleri falan olacak. Bunların hepsi head içerisinde tanımlandığı için bunların annesi de head'tir arkadaşlar. Bakın bu title'ın annesi H T M L değil. Title'ın annesi head'tir. Neyin içinde tanımlandıysa annesi odur. Veya mesela buradaki A etiketim. A etiketim benim body'nin içerisinde tanımlandığı için arkadaşlar bu A'nın annesi body'dir. H birin annesi body'dir arkadaşlar. Body'nin annesi bir üstü H T M L'dir. H T M L'nin bir annesi dokümandır arkadaşlar. Bu şekilde hiyerarşik yapı mevcut. Peki parent'ı anladık.
Çocuğu da anladık. Annenin çocukları. Peki kardeş ne demek sibling? Şimdi burada sizin bir body'niz var. Body'nizin içinde A ve H bir etiketleri var arkadaşlar. Ne demiştim ben? A body'nin, A'nın annesi body. H birin annesi de body. E o zaman ikisinin de annesi aynıysa A ile H bir ne olur arkadaşlar? Kardeş olur mantıken. Çünkü ikisinin de annesi aynı olduğu için bu A ile H bir sibling dediğimiz, yazayım hatta şuraya. Şöyle yazılıyor. Sibling dediğimiz kardeştir aslında bunlar. Tamamen yapı bu şekilde arkadaşlar. Ben yarın diyeceğim ki işte şu A etiketinin kardeşlerinden H bir etiketini yakala ve H bir etiketinin içeriğini, içindeki yazıyı şu şekilde değiştir. Yazının rengini değiştir. Arka plan rengini değiştir. Veya H birin işte ne bileyim annesinin üzerinden head tagına sekip annesinin kardeşine gidip o kardeşin de şey bu annenin de çocuklarından title'ı yakalayacağım. Yani amaç anne, çocuk ve kardeş olayını anlayarak etiketler üzerinden sekip istediğimiz elementi yakalayıp yakaladığımız olan etiketin de elementin de arka plan rengini değiştirmek, işte gittiği adresi değiştirmek, arka bir şey farklı özellikleriyle oynamak, gittikleri adresleriyle oynamak, içerikleriyle oynamak, birçok şeyle değişiklik yapmak. Zaten do, D O M'un amacı bu arkadaşlar. Zaten fark ettiyseniz D O M document, yani sayfa, gördüğünüz sayfa, objesi, şunların hepsi bir obje aslında. Model. Modelde şu yapı aslında. Şöyle bir model yapısı var. Document da burada bunların hepsinin atası oluyor arkadaşlar. Bunun base'i oluyor. Ben document dediğimde hepsini alabiliyorum. Hepsinin zirvesi oluyor aslında. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Dokümanın peki zirvesi kimdir Enes? Window objesi. Window objesi hepsinin base'i, zirvesi oluyor arkadaşlar. Bu da aklınızda kalsın. D O M'un tamamen amacı budur arkadaşlar. Bir sonraki derste şu document objesi içerisinde neler var neler yok biraz kurcalayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.